Taşları kaç günlük attın abi?
Arkadaşlar daha sürü bitirmedim ama biraz raid atalım. Birkaç yere göz dikmiştim. Şimdi oraya gidiyoruz.
İnşallah doğru. Hadi abi. Sen ne var?
Başta buraya raid atmamızın sebebi arkadaşlar burada yirmi dokuz dizel vardı. Haritadan görmüştük. Biz de devasa kazıcıyı kapatıyoruz, hani baya bir kârda oluruz yirmi dokuz dizeli çalıştırırsak sülfüre.
Ne vardı? Seçiyor muyuz?
Buraya raidleyelim dedik. Raid dedik. Adam on saniye içinde mi yirmi saniye içinde mi ne ara değiştirdiyse yirmi dizeli <laughs> almış.
Aldılar mı acaba?
dokuz dizel yine profit ama yani orada içimiz cız etti biraz.
Bu aracın kapısı mı açık ya? Niye yeşil, yeşil yanıyor? Gülüyorum ayılarla. Bir tane gece görüşüm vardı benim ya.
Arkadaşlar raid'den geldikten sonra çıkan dizellerle ve evimizdeki dizellerle taş çekiyoruz devasadan.
yedi saniye kırk elli taş. Belki.
Suru kapatabilmek için.
Neden olmaz?
Devasadan çıkan taşlarıyla arkadaşlar sur dönüyorum. Tabi yine bitmiyor. Yani üç kasa taş alıyorum ama yine bitmiyor.
Belli
Surlar bitiyor elimdeki. Hazır server restart diyecek.
Aldım. Oy.
Ee, oynadığım server Rustopia olduğu için arkadaşlar bu Rustopya'da şey var. Restart yemeden önce oil'e gidip kırmızı mavi ve kırmızı kartı açarsanız gün restarttan sonra gün boyu açık kalıyor oil. O yüzden arkadaşla hemen tugboat'umuzla oil'e gidiyoruz. Kırmızıyla maviyi açmak için. İçeride birkaç silah bırakıyoruz ki daha sonradan e, crate geldikten sonra hemen içinden doğup oil'i alalım diye.
O adam varmış ama. Altı kişi. Kırmızı mavi gel abi. O on. Abi bir dakika var.
Maalesef yetişemedik arkadaşlar. Son bir dakika kala gelebildik.
Hı, güzel. Yemekleri alalım istersen.
Malzemeleri tugboat'taki chest'e bıraktık arkadaşlar. Şimdi geri dönüyoruz. Crate çıktığında doğup içinden almaya gideceğiz.
Göğsün çok mu görmem.
Evet arkadaşlar, ezeli düşmanımızın evine geldik.
Yok mu canım yok.
Bakıyoruz, kontrol ediyoruz, nabız yokluyoruz.
Bir şey atmışlar.
Ona göre tepki vereceğiz.
Evet, X'ler bunker galiba. Aynen aynen bunker değil mi? Kapısı yok. Gel üstüme çık. Ey.
Arkadaşlar bu arada bu kadar böyle yavaş kaplumbağa gibi hareketlerimin sebebi yorgunum.
Ya da bunu atacağım içeri ya. Gel.
Uykum var. Yani gece gecenin körü. Gerçi sabah oldu, sabah restart yiyor. Ama yani bayağıdır online olduğum için yine de yorgunum. O yüzden böyle el çabukluğu, beynim zar zor çalışıyor zaten. Yani onun sebebi o.
Oo. Atlayamıyorum abi ya. Öldüm. Atlayamıyorum ben, bilmiyorum bunu da atlamayı. Yayın açabilir misin diyeceğim, açamazsın büyük ihtimalle. Açabilecek miyim? İnternet ne veriyor mu?
Basenin en zayıf noktasını arıyoruz arkadaşlar. Çünkü open core'a çıkmamız lazım. Altta değil lootlar bu tarz evlerde. Genelde open core'dadır.
Taretler açılıp kapanıyor mu?
Open core içinde de genelde iki tane böyle fake atmışlar buraya. Bir tanesi yok. O yüzden en rahat buradan gireriz.
Open orası mı?
Burayı gözüm kesti. Şimdi roketleri alıp geliyoruz arkadaşlar.
Ne derttir, nasıl sınavdır, akşama düğün var, yanarız inşallah.
Ay ay ay. Hop on beş can kaldı filan. Buradayım. Ses kas. Hızlı mı? Aha open core. Boşa gitti ya.
Kapının otuz canı var. Niye roket sıkarsın demeyin arkadaşlar. Çünkü amacım kapıyı kırmak değil. O kapıların orada taretler var. Ee, kapıyı da kırmak amacım. Taretleri hızlı roketle kırmak ama e, asıl amacım o rampayı kırmak. Rampayı kırdığımız gibi zaten içerideyiz. O yüzden roket atıyorum ki aşağıya kıracağımız zaman dört C dört yerine üç C dört harcayalım diye.
Aslında gelirim. Geleyim mi? Ne oldu? Patlayacağını hissediyor musun? Ben geliyorum. Yukarı çıkmışsın. Geliyor mu abi? Bekle. Sakin. Taret yok mu? Kapılar değil mi? Doldurdum abi. Nerede? Hah. Kapalı mı? Fırladı.
Onu kendini kendini kırtlatır mıyız abi? Tezgahın altına bakayım mı? İyi, iyi misin? Geri, geri geldi bir anda. Oo! Gel gel şu bitkiye bak, bitkiye bak, bitkiye. Bunu farmlarım abi ben. Vallahi farmlarım onu ben. Arabaya gitti. Kapandı şimdi. Bir anda gel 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 gel. Gel gel buraya. Nasıl yapacağız abi onu? Ciddi olamaz. Palet vurmuyor herhalde ama. Abi kilitim var mı? Yukarıdaki locker'ları kırayım. Ha buldum. E, komp sandığını atıyorum. Kompları geri. Neyse. Sandıklara bakalım. Buralar boş ya. Abi şunu kıralım mı?
Arkadaşlar ben normalde open, yani büyük evlere raid atarken open core'u açtıktan sonra daha aşağıya inmem.
Aa evet.
Çünkü aşağıda bir şey olmaz. Yani hayal kırıklığı olur. Hem bizim arkadaş merak ediyordu, hem de videoyu aldığım için izleyicinin de merakını gidermiş olurum. Evi komple açalım dedik.
Bak şurası main'e gidiyor abi. Dolu mu ki? Değil. İki yıkıldı. İki boş mu? Ya bak bak da. Aha. Odun atayım al. Attım odun. Şimdi adam geldi.
Atlayalım mı arabaya? Dolduruyorum.
Arkadaşlar raid'den aldığımız en değerli malzemeleri aldık. Arabayı da yükledik. Benim de envanterim doldu. Ben bir tur gidip geleceğim. Başkaları girip almasın diye arkadaşı orada bırakıyorum. Ben şırıngaları veriyorum ona. Şimdi envanteri boşaltıp geliyorum.
Evet. Ben geldiğinde sen çıkarsın. Kafası. Çok küçükçülük var şu oyunda ya. Gel abi çok var bende. Benim üstüm full abi. Lan.
Arkadaşlar gerekli itemleri aldım. Malzemelerini vesaire. E, gereksizleri de yere attım. Adamlar tekrar girer vesaire kullanamasın diye. Sonuçta sunucunun daha dördüncü günü olacak. Yani oldu restarttan sonra dördüncü günü sayılır. Yani tekrar başlayabilirler. Çünkü bu server on dört günlük. Evet, şimdi geçelim videoya.
Girdi. Zaten hemen kaçar. <laughs> Hiçbir şey bende.
Hello, hello.
Yolumuzu mu gözlemiş gibi lan?
No, no, no.
Burada da yanımızdaki yabancı komşu arkadaşlara bu benim aldığım tezgah iki silahlarını atıyorum arkadaşlar.
No.
Benim işime yaramayacak çünkü. Evde de yeteri kadar var.
<laughs> Oh man, what, what, what the fuck?
Paylaşmayı severim kardeş. Millet gelişsin.
It's you
Like
raid.
bro. Get fire. No, I'm not playing with you guys. Just came to say I like
Wait, wait. It's cool, thank you. No.
Harbi raid at.
Tek tek tam tam mermi yeter bize. Al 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 al. Kömürleri de al. Al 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 bakayım.
İkişer tane sıkacağız şuraya. Gel gel. Hızlı hızlı hızlı. Gel kardeşim. Kapıya bana değil, bana niye vurdun? Arkandayım. Arkadaki efekti şey.